Selamlar herkese, merhabalar değerli arkadaşlar. Manchester City Fulham maçında beraberiz. Maç önü tahminimizi yürüteceğiz birazdan. Maç bugün saat on yedi sıfır sıfırda Premier Lig'de Manchester City'nin ev sahipliğinde olacak. Ee, City şu an Liverpool'un hemen ardından e, İngiltere Premier Ligi'nde ikinci sırada on beş puan, on dört puanla yer almakta. Fulham ise altıncı sırada ve on bir puanla şu an e, ligde yer alıyor. Şimdi Manchester'ın en sonki maçını hatırlayacak olursak en sonki maçı galibiyette sonuçlanmıştı. Aynı şekilde Fulham ise son iki maçını galibiyette bitirdiğini söyleyelim. Şimdi maç boyu bakacak olursak Manchester City'nin ben e, Şampiyonlar Ligi'nde de en sonki maçını kazandığını varsayarsak e, ki zaten Şampiyonlar Ligi'nde City'nin e, güzel bir şekilde ilerlediğini söylemekte fayda var. E, ben bu maçı hatasız geçeceğini düşünüyorum. iki sıfırlık bir skor bekliyorum. Maç boyu olacak olursa Manchester City'nin iki sıfır kazanacağını düşünüyorum. Fulham elinden geldiğince ataklar geliştirecek, e, pozisyonlar bulacak ama bunlar yeterli olamayacak. Çünkü e, City'nin formda olduğunu söylemekte fayda var. Hali hazırda İlkay Gündoğan'ın da tekrar eski formunda olduğunu söylemekte fayda var. Ben Manchester City'nin bu maçı hatasız iki sıfırlık bir skorla geçeceğini düşünüyorum. E, hatta bu üç sıfır da olabilir. E, Fulham dediğim gibi reaksiyon gösterecek, e, pozisyonlara girecek ancak gol bulamayacak diye düşünüyorum. Fulham'ın bu maçta e, sessiz kalacağını ben düşünüyorum. Her ne kadar son iki maçını kazanmış olsa da El Ittihad'da Manchester City'de City'nin iki sıfırlık net bir skorla kazanacağını maç önü tahminimize söylemiş olalım değerli arkadaşlar. Ee, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.